En iyi arkadaşınızla nasıl tanıştınız? Bir kafede çalışıyordum. Genelde ilk buluşmalar için tercih edilen bir yerdi. Bir gün bir adam geldi ve masaya oturdu. Sürekli saatine bakıyordu. Yanına gidip hoş geldiniz dedim ve ne içmek istediğini sordum. Biriyle buluşacağım. Sipariş için onu bekleyeceğim dedi. Yaklaşık yirmi dakika geçti. Fakat gelen giden yoktu. Bir otuz dakika daha geçti ve adam tam kalkacakken güzel bir kız içeri girdi. Adam gözleri parlayarak kıza seslendi. Ama kızın yüzünde bir hayal kırıklığı ifadesi vardı. Gözlerini devirdi. Bana bakıp iç çekti. Sonra yüzüne sahte bir gülümseme yerleştirip masaya oturdu. Her şey çok yapay görünüyordu. Kız sürekli yeni bir şey sipariş ediyor. Adam ise onunla sohbet etmeye çalışıyordu. Ama kızın gözü hep telefonundaydı. Yaklaşık bir saat sonra kız çantasını aldı. Tuvalete gitmem gerek diyerek masadan kalktı. Adamın yanına gittim ve buluşmasının nasıl gittiğini sordum. Sanırım benden hoşlanmıyor dedi üzgün bir şekilde. Kız bir daha geri dönmedi. Adam kızın sekiz yüz liralık hesabını ödedi ve kendi hesabı sadece iki yüz liraydı. Sonrasında bu adam düzenli müşterim oldu, ben de onun en yakın arkadaşı oldum. Sonrasında onu yakın bir kadın arkadaşımla tanıştırdım. Aradan bir iki yıl geçti ve geçen ay evlendiler.